Herkese selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Birlikte ders çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi bir Türkçe denemesi çözdüm. Ortalama normal netlerimin altında 32 net oluyor galiba. 5 yanlış bir boşum çıktı. Bu sefer dil bilgisinden de yanlışım çıktı. Bu yüzden bir tık üzgünüm. Eski rengime tekrar döndüm. Aslında bu benim eski rengim değil. Bu daha koyu. Bu koyu bir bakır. Benim eskiden saçım turuncuydu. Sonra sarı yaptım. Sarı çok yıprattı saçlarımı. Tatilde özellikle denizden, güneşten inanılmaz yıprandı saçlarım. Kahverengi yaptım. Saçlarım toparlanınca da tekrardan eski turuncu renge dönmek istedim. Ama saçımda kahverengi boya olduğu için açıcı da kullanmak istemediğim için önce böyle koyu bir bakır yaptık. Zamanla hem kendisi açılacak hem de bir sonraki boyamamızda açık bir bakır, yani turuncu kullanacağız. Neyse, konumuz bu değil şu an. Bunu anlatmak istedim. Türkçe denememi çözdüm arkadaşlar. Şu sıralar size söylediğim gibi programlarım gerçekten çok ağır. Çok ağırlaşmaya başladı. Günde 8 saate çıkıyor çalışmalarım. Tabii bunu da daha önce söylemiştim. Daha çok gece çalışması yapıyorum. Çünkü geceler çok daha fazla verim alıyorum çalışmalarımdan. Programım aslında bugün hazır. Hatta birkaçını hallettim de. Sinek benim inanılmaz dikkatimi dağıtıyor şu an. Gece çalışması gibimsi olacak. Saat şu an 9'u 3 geçiyor. Normalde 4'e 5'e kadar çalışıyorum arkadaşlar. Yorulmuyorum. Gayet de verim aldığımdan ötürü benim için sıkıntı olmuyor. AYT kimya ile devam edeceğim çalışmaya. Türkçe denememi bitirdim. AYT kimyadan, Ferrum kimyadan gidiyorum biliyorsunuz. Sıkıntı yaşıyorsanız tavsiye ediyorum. TYT kimyada da sıkıntı yaşıyorsanız hocamızın TYT kimya videoları da var. Ben kimyasal türler arası etkileşimleri halledemediğimde izlemiştim ve gerçekten çok güzel anlatıyor kendisi. Devam edeceğim arkadaşlar çalışmaya. Geldiğim yere kadar olan kısmın kendim biliyorsunuz aktif hatırlama tekniğini çok seviyorum. Bir notunu çıkaracağım. Güzelce bir tekrar yapacağım. Sonra da eğer sıkılmazsam kimya çalışmaktan, ki sıkılmamam gerekiyor çünkü az bir zaman kaldı. Yeni konuya geçeceğim arkadaşlar AYT kimyada. O zaman ben şimdi çalışmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle yarım saatte şu an 29 dakikada Türkçe denemem. Bunu not alayım. Biliyorsunuz ben periyotlarımı yazarak ilerliyorum çalışırken. Şimdi AYT kimya ile devam ediyorum. Siz de geliyorsunuz.
Arkadaşlar ben şimdi molamı verdim. Yemek yiyeceğim. Yemekten sonra dil bilgisi çalışacağım. Yaklaşık 35 dakikalık bir AYT kimya etütüm oldu. Notlarımı aldım. Kitaptan çalıştım. Konuyu dinledim. Hocamızın konu anlatım videosunu izledim. Kitabıma da notlarımı aldım. Defterime de notlarımı aldım. Moladan sonra dil bilgisi çalışmayı düşünüyorum. Çünkü yaptığım Türkçe denemesinde dil bilgisinden soru kaçırdım. Canımı sıktı bu konu. Bu yüzden bir dil bilgisi tekrarı çalışması yapacağım. Şöyle kronometremi bir sıfırladım. 35 dakika yazacağım periyot olarak defterime. Sonrasında dediğim gibi bir yemek yiyeceğim. Acıktım. Geldim. Dil bilgisi çalışacağım diye düşünüyordum ama fizik çalışmaya başladım. Fizipedia'nın bu kitabına başladım arkadaşlar. Bunu yeni aldım. Ben bunu alırken abi bana, oradaki abi bu kitabın zor olduğunu söylemişti. Hoşuma gitti zor olduğunu bilmek. Fizik çözmüyordum arkadaşlar bir süredir fiziği hallettiğim için. Sonra fiziği en azından hani konu çalışmasam bile soru çözeyim dedim. Bu kitaba başladım. Böyle gerçekten o sorularda gerekli olan nokta atışı yerler olur ya, oraları öğretiyor bu kitap. Ben sorularını çok beğendim. Zaten öğreniyorum testleri var. Daha sonra geliştiriyorum testleri var. Fizik üzerine çıkarılmış bir yayın, Fizipedia yayınları. Eğer fizikte kendinizi geliştireceğiniz bir kaynak arıyorsanız buna bakın derim. Gerçekten tavsiyem. Gerçekten dil bilgisi <laughs> çalışmaya gidiyorum bu sefer.
Bilgisi çalışmamı bitirdim. Şöyle göstereyim. Toplamda 7 periyot yazdım arkadaşlar. Şu an 4.'yü bitirdim. Türkçe denemesi çözdüm. AYT kimya çalıştım. TYT fizik çalıştım. Ve dil bilgisi çalıştım şu an. Yaklaşık bir saat sürdü ve şu an saat 1'e geliyor. 5. periyodumuz AYT biyoloji, sistemlerden deri ve gözü bitireceğiz. Duyu organlarındayım. Deri ve gözü bitireceğim. Sonrasında 6. periyodumda geometri çalışacağım. 7. periyodumda da artık trigonometri çalışıp uyuyacağım. Geometriye de baştan başladım. Böyle hafiften bir sıkıntı yaşıyordum geometri. Hafiften dediğim ya, hafif değil, bayağı bir sıkıntı yaşıyordum. Baştan başladım. Yeni bir kaynaktan başladım. Çok da sevdim. Onu da göstereceğim size. Ama önce bir 5 dakika, 5-10 dakika mola vereceğim. Su içeceğim. Sonra da deri ve gözü bitiriyorum. Kısa zaten. Deriyle gözü bitirip geliyorum. Arkadaşlar şimdi mola vermişken birazcık sohbet edelim diye düşündüm. Programlarımı birazcık değiştirmeye başladım. Bunu size bir önceki videomda da söylemiştim. Programlarımı daha verim alacağım şekilde tekrardan düzenliyorum. Mesela bir önceki videomda Aralık'ta TYT Fen'i tamamen hayatımdan çıkarma odaklı, daha çok matematik çalışma odaklı bir program hazırladığımı söylemiştim. Şimdi de bu programın üzerine evet matematik ama tabii ki bir o kadar da geometri. Kalan sürede artık nokta atış yapmak istiyorum hatalarım üzerine. O hatalarımı tamamen ortadan kaldırmak istiyorum. Yapamasam bile en aza indirmek istiyorum. Bu yüzden programlarımı her geçen gün ne kadar iyileştirebilirsem, ne kadar verim alabileceğim, en çok verim alabileceğim raddeye getirebilirsem o kadar üzerlerinde çalışıyorum. Şimdi ben molama gidiyorum. Siz de yapın, programlarınıza sadık kalın lütfen. Ve matematik çalışın, özellikle matematik çalışın arkadaşlar. AYT'ye ne kadar erken başlarsanız gerçekten o kadar iyi. Molaya gidiyorum, geliyorum sonra. Dakika oldu. Bu arada buna yazıyorum şu an periyotlarımı falan. Bunu her seferinde kullanayım diyorum. Geçen sene aldım, hep unutuyorum. Şimdi arkadaşlar kimyadan 35 dakika bir tekrar yaptım AYT kimyada. Tekrarını yapıp özetini çıkardım. Anlamadığım küçük bir kısım vardı. Onun videosunu izledim. 35-40 dakika sürdü bu. Sonrasında 50 dakika fizik çalıştım arkadaşlar. Sorularını çözdüm ve video çözümlerini izleyip birazcık konu çalıştım. Daha sonra dil bilgisi çalışmışım 1 saat boyunca. Denememde yanlış yaptığım için o kadar <laughs> zoruma gitmiş ki 1 saat çalışmışım. Şimdi 45 dakika sürdü. Deri ve göz çalıştım. Şu an 1, 2, 3, 4 saatlik bir çalışmam var arkadaşlar.
Geometri çözeceğim. Sonrasında da uyuyacağım. AYT kimyaya neden 35 dakika ayırdım bugün? Hemen ondan bahsedeyim. Gün içinde zaten AYT kimya çalışmıştım. Bu yüzden sadece kısa bir tekrar yaptım. Özetimi çıkarıp dediğim gibi anlamadığım küçük bir yerin videosunu izleyip kısa notunu aldım. 5 dakika sürdü bu yüzden. Fizikte 50 dakika sürdü. Biraz vaktimi aldı. Sebebi yeni kitabıma başladığım için hazır kitabıma başlamışken konuların tekrarını yaparak sorularımı çözeyim. O şekilde ilerleyeyim diye düşündüm. Bu yüzden 50 dakika sürdü. Deri ve göz bence ideal 45 dakika sürmesi. Türkçe denemem de yarım saat sürdü. Bence gayet güzel ama yanlışım çok fazla çıktı. 5 yanlışım, 1 boşum var. Neyse, dil bilgisini çalıştık zaten bugün güzelce. O zaman ben şimdi geometri çalışmaya gidiyorum arkadaşlar. 5 dakika mola vereceğim. Saat şu an 2'ye 4 var. Şöyle göstereyim. Enerjimi topluyorum. Çünkü geometri çalışacağım. Arkadaşlar benim geometri etütüm de bitti. Hatta etrafı falan da toparladım. 40 dakika. Gündüzle birlikte toplamda 8 saat ders çalıştım. Gece 5 saat oldu. Ama bugün bir tık aksadı diyebilirim çalışma. Ama yine de çok verimli ve çok güzel bir çalışma yaptım. Bu yüzden mutluyum. İçimde rahat geometri çalıştım. Trigonometri yarına kaldı ama olsun. Yarın gündüz direkt trigonometriyle başlarım olmazsa. Ya bilmiyorum programıma göre. Programımı tamamladım. Gayet güzeldi. Şimdi ben uyumaya gidiyorum. İnanılmaz yorgunum. Aşırı yorgunum. Size hemen saati gösteriyorum. Şöyle bakın. 3:58 arkadaşlar. 4 oldu. Dediğim gibi güzel bir çalışmaydı. Umarım sizin çalışmalarınız da çok güzel gidiyordur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize çok çok iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.